Türkiye, son yıllarda ürettiği silahlı insansız hava araçlarıyla dikkat çekiyor. Baykar Makine tarafından üretilen TB2 Bayraktar, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Anonim Şirketi'nin ürettiği Anka ve Vestel firmasının ürettiği Karayel, Türkiye'de üretilen belli başlı SİHA'lar. Yine Baykar Makine tarafından geliştirilen Akıncı, TUSAŞ'ın ürettiği Aksungur'da daha gelişmiş kapasiteleriyle birçok ülkenin ilgisini çekiyor. Gerek Anka, gerekse Bayraktar TB2'ler terörle mücadelede çok önemli rol oynadı. TB2'ler yurt dışında Libya, Karabağ'daki silahlı çatışma sahalarında da kullanıldı ve hayli başarılı sonuçlar almalarıyla dünyanın da dikkatini çekerek pek çok ülkeye ihraç edildi. İhraç edildikleri ülkelerden biri de Ukrayna oldu. TB2'ler Rusya'nın 24 Şubat 2022'de Ukrayna'ya askeri müdahalesiyle başlayan savaşta da Ukrayna ordusu tarafından kullanıldı. Özellikle savaşın ilk günlerinde TB2'ler tarafından vurulan Rus hedeflerine dair görüntüler Ukrayna tarafından sıklıkla servis ediliyordu. Bir zaman sonra Rusya tarafından vurulduğu iddia edilen TB2'lerin görüntüleri de düşmeye başladı. Emekli Tuğgeneral Osman Aydoğan'a göre SİHA'lar öncelikle yardımcı sistemler. Hiçbir zaman savaş uçakları, zırhlı birlikler, topçu gücü gibi belirleyici silahlar olmadı. SİHA'lar kullanılmaya başladığı sırada yaşanan F-35 krizinde bazı kişilerin artık hava kuvvetlerine gerek yok, SİHA'lar var dediğini anımsatan Aydoğan, böyle bir kıyas olur mu? Bu yardımcı sistem. Ana görevi keşif. Tamam, keşif de önemli ama bunların vuruş kapasiteleri sınırlı. Bir SİHA ile bir tankı vurursun ama bir savaş uçağı ile bir tank bölüğünü bile yok edebilirsin ifadelerini kullandı. SİHA'ların uzaktan kumanda, uydu ve vericiler ile yönlendirildiğini aktaran Aydoğan, vericilerini köreltir, bağlantıyı keserseniz etkisiz kalır. Ama uçak öyle değil dedi. Her silahla ilgili korunma sistemlerinin mevcut olduğunu belirten Aydoğan, Rusya'nın TB2 benzeri ve dronlara karşı da çözümler geliştirdiğini, özellikle bu kapsamda Çin'den bazı sistemler ve teknoloji transferi temin ettiğini de öne sürdü. Aydoğan, Rusya'nın dronlara karşı hava savunmasını güçlendirdikçe, dronların da bir muharebe silahı olarak kullanılmaktan ziyade asıl verimliliğinin yüksek olduğu görevlere, keşif, gözetleme, işaretleme görevlerine yoğunlaştıklarını kaydetti. Sonuç olarak TB2'ler açısından bir başarısızlıktan bahsedilemeyeceğini tekrarlayarak savaşın başında Rusların bu tür platformlara karşı bir çözüm üretememiş olmasından kaynaklı olarak TB2'ler vuruş gücü olarak ek yeteneklerini gösterebildi. Şimdi ise asıl görevi olan keşif gözetlemeye döndü diyerek sözlerini tamamladı. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler? SİHA'lar savaş uçaklarının yerini tutabilir mi? Görüşlerinizi bizimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.